Mavim, özledin değil mi beni? Döndüm. Evimdeyim artık. Biliyor musun Mavi? Dedem ilk kez durdu arkamda. Kabul etti beni. Torunu gibi değil ama bir Şadoğlu gibi. Sen de şaşırdın değil mi? Miran beni satın almaya kalktığında böyle dağ gibi durdu ardımda. Hani bir sabah çıkmıştık seninle. Miran'la karşılaşmıştık. İşte o sabah kaldığımız yerden devam edeceğiz yaşamaya. Sanki o hiç olmamış gibi. Hiç karşılaşmamışız gibi. Tamam mı? Anlaştık mı? Tamam diyorsun. E haydi o zaman.
Ben hep masallara inandım. Mucizeler bekledim. Onu da mucizem sandım. Ama o bir yalandan başka bir şey değildi. Ben mutlu olacağım. Doğru karar verdim. En doğrusu bu. Azat beni seviyor. Aferin oğlum, ses etme. Duyurmayalım kendimizi. Sen ne arıyorsun burada?
Seni.
Nereden bildin çıkacağımı?
Ben sana ait her şeyi biliyorum Reyyan.
Nereden biliyorsun?
Buradan.
Sen burada hiçbir şey taşımıyorsun. Buzdan daha soğuk orası. Sen yaptıklarını kalbinle yapmış olsaydın biz şu an bu halde olmazdık. Yaptığın onca kötü şeyin üzerine bir de beni satın almaya kalktın. Sen benim ne yüzle karşıma çıkıyorsun?
Bak Reyyan, benim niyetim o değildi. Sen o halde öyle ofise gelince ben seni kurtarmak için yaptım Reyyan.
Sana mı kaldı benim kurtuluşum? Benim bu hale düşmemin sebebi sensin.
Böyle kestirip atma beni. Konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım. Ama gerçekleri konuşalım.
Hangi gerçekleri? Her şeyi biliyorsun zaten Reyyan.
Sana ait gerçekleri. Konuş hadi söyle. Bana anlatacağın bir şey yok mu?
Yok.
O zaman seninle konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Git şimdi buradan.
Bakma öyle bana. Allah çok zor. Sen bana böyle bakınca... Bak tam şuraya bıçak saplanıyor.
Buradaki her yarayı sen kendin açtın kalbine. Senin merhemin ben değilim. Benden sana yar olmaz. Benden sana yar olmaz. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.